Herkese merhaba arkadaşlar. Soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyorum. 3 tane trigonometri sorusu var. Bunları birlikte bir çözelim arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz oldukça güzel ve temel düzeyde bir soru. Alfa dar açı olmak üzere sin alfa 3 bölü 5 diye verilmiş olduğuna göre tanjant alfa artı kotanjant alfa değeri kaçtır? Öncelikli olarak benim burada bir üçgen çizmem gerekir. Tabi bu üçgenim dik üçgen olmalıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz trigonometride dik üçgen çiziyoruz genelde. Şöyle bir dik üçgen çizdiğimizde, evet. Şimdi benim burada, burası tabi dik. Bir dar açının birine alfa demem gerekir. Buraya alfa dersek bu sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Hipotenüs. O zaman 90'ın karşısı zaten hipotenüs değil miydi her zaman? Evet. Hipotenüse götürüp 5 yazıyoruz. Burası 5 birim. Karşı kenara 3 birim yazacağız. Şimdi karşı burası mıdır, burası mıdır? Bak, alfanın karşı kenarına. O zaman buraya 3 yazarsak ve buradan zaten 3, 4, 5 özel dik üçgen çıkacaktır. Tanjant neydi? Tanjant. Tanjant da karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Yani alfanın karşısı 3, komşusu da 4 olduğu için burası 3 bölü 4 tanjant alfa. Kotanjant da bunun tam tersidir her zaman. 3 bölü 4. Şimdi bir de burada biz bir ne yapalım? Payda eşitleyelim. Burayı 3 ile, burayı da 4 ile eşitlersek çarptığımızda burayı 3 kere 3'ten 9 bölü 16, pardon 12 artı 4 kere 4 16 bölü 12'den bunları da topladığımızda 25 bölü 12 gelecektir. O zaman doğru cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Birinci soru dediğim gibi oldukça basit bir soruydu. Geçelim ikinci sorumuza. Evet, ikinci soru da oldukça güzel ve tatlı bir soru. Karşımıza çıkacaktır bunlardan da. Yukarıda 12 eş kareden oluşan KLMN dikdörtgeni çizilmiştir. NL köşegen. Şimdi bu NL köşegen. NTP alfa olduğuna göre sin alfa artı cos alfa ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Açı taşıyacağız. Hemen bak şuradaki açıyı, alfa dereceyi başka bir yere. Bu genelde ne yaparız biliyor musunuz? Şu hani mavi ile çizilen NL doğrusunun ya N köşesine ya da L köşesine. O zaman benim bu L köşesine taşırsam bu alfa dereceyi, yani şuraya alfa dersem, o zaman ne yapmam lazım? Artık kenarları belirtmem lazım iyice. Bak burası Burası ve NL. Burası bana bir dik üçgen oluşturdu. Burası da kenarlarını şöyle yazalım. Şurası 90. 1, 2, 3 birim. 3 birimdir bu ML kenarı. N, M kenarı da 1, 2, 3, 4 birim olduğu için buraya da 4 birim diyorum. Zaten 3, 4, 5 birim olacaktır. O zaman şimdi artık sin alfa ile cos alfayı rahat bir şekilde bulabilirim. Sin alfa karşı bölü hipotenüs. Karşı kenar 4, hipotenüs 5. 4 bölü 5 bu sin alfa değeri. Artı cos alfa da alfanın komşusu 3, hipotenüsüm zaten 5 demiştim. Bunları da topladım mı doğru cevap 7 bölü 5 Denizli olacaktır. Bu da gerçekten güzel ve basit bir soruydu. Geçelim son sorumuza. Bu bir birimçember sorusu. Oldukça tatlı bir soru bu da arkadaşlar. Hemen kalemimizi seçtik. Hemen soruya baktığımda bir birimçember gibi görünüyor. Evet, A noktası 4 bölü 5 ve 3 bölü 5 noktası merkezil birimçember üzerinde olup MBOA yani BOA açısı alfa derece olduğuna göre tan alfanın değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu A noktasının şöyle bir üçgenini oluşturmamız lazım. Bu A noktası zaten 4 bölü 5 ile 3 bölü 5 olarak bize verilmiş. Gelin biz onu ne yapalım? Şöyle buraya bir çizelim arkadaşlar. Bir dik üçgen oluşturmamız gerekir. Şöyle dik olduğunu farz ediyoruz. Şimdi burası bir birimdir. Yani bu O, A, burada şu noktaya da H dediğimi düşünelim. H. Şimdi burası bir birim. Merkezil birimçember dediği için burası bir birimdir arkadaşlar. A noktasının birinci bileşeni X, ikinci bileşeni Y olduğu için demek ki benim bu X eksenindeki uzunluğum 4 bölü 5 birimdir. Y eksenindeki uzunluğum da 3 bölü 5 birimdir. İsterseniz bunları genişletebilirsiniz. Burada bir 3, 4, 5 var. Aslında bak şöyle de yazabilirim. Burası 3, burası 4, burası da 5. Canın isterse 1, 3 bölü 5 ve 3, 4 bölü 5'i de kullanabilirsin. Fark etmeyecektir. Şimdi tanjant alfayı bulalım. Tanjant alfa. Alfa neresiydi bu arada? Şu O merkezli açıydı. Karşı kenar 3 bölü 5 ve komşu kenar 4 bölü 5. Burada kesirlerde bölme işlemini uygulayalım. 3 bölü 5'i olduğu gibi yazıp 5 bölü 4'ü ters çevirip çarptığımda 5'ler giderse doğru cevabım 3 bölü 4 gelecektir. Yani doğru cevap Bursa olacaktır arkadaşlar. Evet gençler, böylece 3 tane sorunun da çözümünü yapmış olduk. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.